Merhabalar, bir testin video çözümünde daha sizlerle birlikteyiz. Hemen vakit kaybetmeden sorularımızın çözümlerine başlayalım. Aşağıdaki resimde bir doğa olayı bize gösterilmiş. Gerçekleşen bu doğa olayı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğu bize soruluyor. Şimdi görsele baktığımızda bu, burada bir volkanik patlama var. Dolayısıyla direkt A şıkkı doğru. Can ve mal kaybına neden olabilir. Evet, bakın bunun volkanik patlamanın sonucunda etrafa kızgın lavlar yayılıyor. Bu lavlar canlılara değdiğinde bu canlıları öldürür. Eşyalara ya da e, herhangi bir e, binaya, eve değdiğinde bunu yakabilir. Dolayısıyla can ve mal kaybına neden olabilir. Kızgın lav püskürtmektedir. Evet, zaten yukarıda kızgın lav püskürttüğünden bahsetmiştik. Doğru. Ağaçlandırma çalışmaları yapılarak önlenebilir. Maalesef ağaçlandırma çalışması da siz bunu önleyemezsiniz. Çünkü ağacı değdiği an o ağacı yakacak zaten. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Bir deprem çantasına aşağıdakilerden hangisi konulmamalıdır diye bana soruyor. Şimdi su olacak, düdük olabilir. Bakın ekmek koymak uygun değil. Çünkü ekmek belirli bir süre sonra bozulacak. Dolayısıyla deprem çantasının içerisinde ekmeğin yeri yok. Evet, nüfus cüzdanınızın fotokopisini de koyabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi deprem esnasında alınabilecek önlemlerden biri değildir diye bize sormuş. Balkona çıkmamak. Evet, çünkü balkonlar en zayıf yapılardan bir tanesi. İlk kırılacak ya da yıkılacak yapılardan bir tanesi. Ayrıca balkonun olduğu tarafa doğru Allah korusun binanın devrildiğini düşünürseniz enkazın altında kalırsınız. Balkona çıkmamak doğru bir davranış. Merdiven veya asansörleri kullanmamak. Evet, binanın yıkılması durumunda merdiven ve asansörlerde, yani merdiven boşluğunda ya da asansörlerin içerisinde mahsur kalabilirsiniz. Dolap ve kitaplık gibi yıkılabilecek eşyaları duvara sabitlemek. Bakın bu deprem esnasında değil, depremden önce yapman gereken bir şey. Dolayısıyla şu kenarda kalsın. Masa altı gibi güvenli bir yerde çök, kapan, tutun pozisyonunu almak doğru. Bu C şıkkı depremden önce yapılması gereken bir davranış. Dolayısıyla yanlış cevabımız bu. Aşağıdaki ifadelerden hangisi depremin tanımıdır diye bize sormuş. Eğimli bölgelerde toprağın büyük kütleler halinde aşağıya doğru kayması. Bu heyelan gitti. Bir bölgede bulunan toprağın tamamen ya da kısmen su altında kalması. Bu da sel baskını. Yeraltı sıcaklığı çok yüksek olan erimiş kayaların püskürerek yeryüzüne çıkması. Bakın bu da volkanik bir patlama. Levha hareketleri sırasında yer kabuğunda meydana gelen kırılmalar sonucunda oluşan sarsıntılardır. Evet, depremin tanımı bu.
Depremle ilgili hangilerinin doğru olduğu bize sorulmuş. Deprem sırasında dışarıdaysak yüksek bir binanın yanına saklanmalıyız. Hayır, daha açık bir alanda durmamız gerekiyor. Çünkü bu binanın yıkılma tehlikesi var. Yıkılırsa da altında kalırsın. Bu yanlış. Deprem sırasında evdeysek güvenli bir eşyanın yanına çöküp başımızı korumalıyız. Evet, çök, kapan, korun olabilir. Deprem sırasında okuldaysak hemen merdivenlere yönelip koşarak dışarıya çıkmalıyız. Hayır, bakın deprem esnasında merdivenlere, asansörlere yönelmememiz gerekiyor. Güvenli olabilecek bir alanda çöküp kapanıp kendi vücudumuzu, alanımızı küçültüp korunmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu da yanlış. Aşağıdaki doğal afetlerden hangisinde görsel ile doğal afetin ismi uyuşmamaktadır diyor. Hemen bir bakalım, çığ demiş, çığ kar olması gerekiyor. Burada toprak komple kaymış, heyelan demesi gerekiyordu. Buraya A şıkkından bulduk ama bakalım. Evet, su basmış, sel, volkanik patlama, evet deprem yıkılan binayı göstermiş. Aşağıdaki görseli verilen tsunami felaketi çok sayıda can ve mal kaybına neden olabilir. Tsunami ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Doğal bir afettir, doğru. Merkez üssü suyun içerisinde, yani denizin içerisinde olan bir deprem sonucunda oluşabilen büyük dalgalardır. Rüzgarlar sonucunda meydana gelebilir. Hayır, deprem sonucunda meydana gelir. Bak bulduk. Depremler sonucunda meydana gelebilir. Doğru. Volkanik patlamalar sonucunda meydana gelebilir diyor. Evet bakın volkanik patlamalar sonucunda da bu meydana geliyor. Çünkü volkanik patlamanın şiddetiyle birlikte büyük dalgalar ortaya çıkabilir. Yani bu volkanik patlama tabii ki az önce depremde söylediğimiz gibi denizin ya da suyun içerisinde olursa gerçekleşebilir. Cevabımız B şıkkı. Aşağıda bazı doğal afetler ve bunlara ait tanımlar karışık olarak verilmiş. Buna göre doğal afetler ve tanımların eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Hemen tanımlardan başlayalım. Sıcak hava ile soğuyan havanın yer değiştirmesi sonucunda dönerek oluşan rüzgar. Bak dönerek oluşan dediğine göre bu hortumdur. O zaman üç A ile eşleşecek. Hızı saatte yüz on yedi kilometreden fazla olan kuvvetli rüzgarlardır. E zaten bakın şurada kalan kasırga. Sel bir rüzgar değil çünkü. bir ile B eşleşecek. Bir bölgede toprağın sular altında kalması iki de C ile eşleşecek. Ne oldu bakalım? bir B, iki C olması gerekiyor. bir B, iki C, üç de A. Evet, B şıkkı.
Görseldeki doğal afetten korunmak için aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğru olmaz diyor. Hemen baktığımızda toprak komple yola doğru kaymış. Yani burada bir heyelan gerçekleşmiş. Hemen bakalım. Gerçekleşme ihtimali olan bölgelerde su kanalları açılmalı. Evet, su kanalları ile birlikte suyun tahliyesi yapılırsa bu toprağın komple bir bu aşağıya doğru, yani heyelan olarak aşağıya doğru kayması engellenebilir. Çünkü bu toprakların altından hareket eden sular bu toprakların ya da kaya parçalarının yerinden çıkmasına neden oluyor. Dolayısıyla sen burada su kanalları oluşturursan buradaki yapıya zarar vermeden fazla yağışlarla gelen fazla suyu sen tahliye edebilirsin. O zaman bu doğru. Gerçekleşme ihtimali olan bölgelere istinat duvarları yapılmalı. Evet bakın, yani şuralara yüksek duvarlar örülüyor ve buradaki taşların ya da toprağın, kayaların aşağıya doğru kayması engelleniyor. Bu da doğru. Gerçekleşme ihtimali olan bölgelere yerleşim yeri yapılmamalıdır. Evet, heyelan riskinin yüksek olduğu yerlerde e, herhangi bir yerleşim yeri, yaşam alanı olmaması gerekiyor. Gerçekleşme ihtimali olan bölgelerdeki ağaçlar kesilerek yamaçlar temizlenmelidir. Şimdi bakın, ağacı kesmek uygun bir davranış değil. Aksine yani uzun kökleri olan ağaçlar buradaki toprakların kaymasını da engelleyebilir. Tabii ki büyük heyelanlarda ağaçlar da bir önlem olmaz. Ama burada ağaçları kesmek buradaki afeti önleyebilecek bir önlem değildir. Dolayısıyla cevap D şıkkı. Aşağıdaki doğal afetlerden hangisinin ülkemizde görülme ihtimali azdır? Hemen düşünelim, hangisini en az görüyoruz? Ülkemizde sel görüyoruz. Her yağmurda sağ olsun her tarafı sel basıyor. Heyelan evet, e, özellikle Karadeniz bölgesinde, çünkü yıl içerisinde sürekli yağış aldığı için heyelan riski daha yüksek ve heyelanlar gerçekleşiyor. Tsunami, şu ana kadar ben daha tsunami görmedim ama maalesef geçen sene bir deprem yaşadık. Dolayısıyla burada cevabımız C şıkkı. Evet, bir testimizin video çözümünün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Farklı bir sorunun video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.